Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Evet, yine bir FIFA iki bin yirmi üç videosuyla karşınızdayım.
E A Sports. It's in the game.
Bu videomda FIFA yirmi üçte rebuild deneyeceğiz arkadaşlar. T F F e, Türkiye Ligleri yaması yapmıştım oyunumuza. Bu Türkiye Ligleri yamasında T F F üçüncü Liginde teknik direktör olarak Okan Buruk hocamızı seçeceğim ve onunla birlikte tesadüfi bir takım seçeceğim. Öyle özellikle e, özel bir takım değil. Böyle nasıl diyeyim, e, takımların üzerinden geçerken her an bir anda duracağım. O takımı artık hangi takım çıkarsa onunla rebuild deneyeceğiz. T F F üçüncü Liginden bakalım nedenini başarabileceğiz. Evet, kanalıma beğenip abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın diyorum. Evet, eğer rebuild istekleriniz olursa yoruma yazabilirsiniz. O şekilde yaparız. Şimdi gidelim şuradan hemen oyun modlarından seçelim kariyer moduna. Yeni bir kariyer diyelim. Benim sanki kendi kariyerlerim var ayrıca oynadığım. Yeni kariyerden teknik direktör olarak Okan Buruk'u seçiyoruz buradan. Şimdi takım değiştir diyorum. Takım değiştirden evet işte şimdi burada hızlıca geçerken bakalım bir duralım tesadüfen şöyle biraz daha Malatya mı gördüm? Sanki Malatya'da oldu gibi ama yapacak bir şey yok.
Bayanlar baylar, yeni hocamıza hoş geldiniz.
Bir Malatya sanki Malat Malatya Arguvan <laughs> açıkçası duymadığım bir takım yani, yalana <laughs> gerek yok. Üçüncü ligden Malatya Arguvan Spor, onunla rebuild yapıyoruz arkadaşlar. Hemen hızlıca sardırıyorum. Şimdi birkaç transfer için evet özellikle Türkiye Ligi'ndeki genç e, oyuncuları listeye aldım işte. Galatasaray ağırlıklı genç oyuncular Arda Güler falan, Arda Güler'i transfer teklif ettik, aldık. Şöyle, şöyle kadromuzun son halinde şöyle bir ayarlayalım. Şuradan evet Arda Güler, Emin Bayram, Kazımcan, Özgür Can Baran Aksaka. Evet, şimdi hemen ileriye biraz daha sardıralım. Takvimden hızlıca bir geçelim e, Ocak dönemine. Ocak döneminde de birkaç transfer yapacağım. Evet, Kerem Kerem Aktürkoğlu'nu aldım. Bunu kadroya yerleştirdik. Şöyle bakalım kadroya girecek oyuncular falan. Ve evet, şimdi tekrar rebuild'imize devam ederken arada bu transferleri yapmamız için zamanın geçmesi gerekiyor. Oradan birkaç maç atlatıp o şekilde yapıyorum. Evet, Barış Alper'i de aldım. Şöyle baktığımız zaman bakalım beşinci sıradayız. Lider Elazığ Spor. Yani bakalım çıkabilecek mi takım?
Şöyle tekrar biraz daha ileri aldık. Evet. Sezonun sonlarına doğru şu an beşinci sıradayız. Son maçı da geçtim. Kazandık. Güzel. Evet, şeyde işte playoff turuna yükseldi takımımız. Playoff'ta Ofspor rakibimiz olacakmış. iki sıfır Ofspor geçtik. Güzel. Bir üste geçtik. Bir üst turda. Bakalım dört sıfır. Güzel. Evet. Şöyle ileri sardıralım yine. bir sıfır mağlup olduk fakat ilk maçı kazanmıştık. Elazığ, güçlü Elazığ'ı yenerek Süper Lig'e, bir üst tura pardon Süper Lig'e diyorum, ikinci lige çıkmayı başardık arkadaşlar. Evet, sezon sonunda özellikle evet, üçüncü ligi beşinci sırada bitiriyoruz. beşinci sırada bitirip playoff'tan ikinci lige çıkmayı başardık. Şimdi bu sezonu bitirdik. İlk sezonumuz bu şekilde, şampiyon olamasak da çıkmayı başardık. Şimdi Süper Lig'e bakalım. Kimler var, kimler gitmiş. Erzurum çıkmış. Çaykur Rize çıkmış. Evet, kendi oyuncularımız önce bir sözleşme yapalım. Önce elimizdeki oyunculara bir sahip çıkalım. Onları bir kaybetmeyelim tabii ki. Daha sonrasında transferler yapmaya çalışacağız ki yani sonuçta ikinci lig, üçüncü lige göre biraz daha güçlü. Takım biraz daha güçlü olsun. Hemen şöyle birkaç oyuncuyla görüşmeler yapıyorum. Stoper kadromuzu kurduk. Biraz e, zamanı ileri alıyorum şimdi. Şöyle transfer güzel. iki bin yirmi üç Aralık beş milyon euromuz var. Takımımız bu şekilde. Transfer pazarı, Kerem Aktürkoğlu'nu kaybetmeyelim. Evet, Yunus, kendi oyuncularımızı öncelikle onlara sahip çıkalım. Daha sonra ek transferler, şu an lideriz. yirmi bir maç daha güzel. Lider olarak devam ediyoruz. Bakalım. Şimdi devre arasında birkaç transferler yaptım yine. Onları yerleştirelim şöyle. Şimdi işte bu şekilde kadromuz oluştu. Bazı transfer istekleri falan var. Onları da halledelim.
Bir kaleci lazım takıma. Şuradan artık iyice ileri doğru şöyle saralım. Bakalım puan durumunda ne alemdeyiz. Takımımız bu şekilde güzel. Kerem bayağı yükselmiş. Arda Güler'le birlikte. Valla bu ilk şey denememiz arkadaşlar. Ee, rebuild denememiz. O yüzden eksikleri gedikleri mutlaka olacaktır. Başka dediğim gibi eğer özel takım isteklerimiz olursa onları da yaparız. Şu anda kaçıncıyız? Sekizinciyiz. Birincilikte. Hmm. Birincilikte sekizinciyiz. Birinci lige çıktık bu arada. Şimdi son haftalarda iyi performans göstermişiz. Bu performansı gösterirsek Süper Lig'e çıkabiliriz. Bakalım. Güzel. Galibiyetle. Şöyle ileri alalım. Mayıs iki bin yirmi beşe geçelim. Sezonu bitirelim bakalım. Bu sezonda çıkabilecek miyiz buradan? Evet, hızlıca turnuva ödülü diyor. Birinci mi olduk? Sports'ta birincilikte ikinci olarak çıkmışız. altmış iki puan. Aynı puanla ya. Bodrum Spor'la şuna bak ya. Her şeyimiz aynı. Sadece bir averajla <laughs> yapma ya. Neyse ikinci olarak çıktık. Süper Lig'e çıktık artık. İşte Spor'da birinci Ligi. Şöyle bakalım kimler düşmüş. Van Spor, Altay, Karagümrük düşmüş. Şimdi sezon sonuna bitmeden önce bakalım. Evet, şu an diğer Evet, bu sezonu tamamladık. Artık Süper Lig'deyiz. Şimdi bakalım Süper Lig'de kırk üç milyon euro güzel bir paramız var. Bir kaleci, bir sağ bek lazım. Yoksa diğer oyuncularımız fena değil. Bir de stoper bulmamız lazım takımımıza. Şu an kadromuz bu şekilde. Süper Lig'i üst sırada bitirecek seviyede aşağı yukarı bir takım oluşturduk. Evet, şimdi bakalım. Birkaç transfer çalışmalarımız var. Onları yapalım.
Sonra zamanı ileri alalım. Bakalım neler olacak. Görelim hep birlikte. Transfer teklifleri var. Tabii ki göndermeyeceğim. Bizim hedefimiz tam tersi iyi bir takım kurup şampiyonluğa oynamak. Şöyle ileri aldım. Transfer sezonunu bitirmeden önce bir yapabilirsek birkaç transfer daha yapalım. Takımımız biraz daha Süper Lig'e yakışır bir seviyeye getirelim ki. Şimdi sağ bek var. Kerim Ademi diye bir forvet var. Fakat buna gücümüz yetmez. Şimdi ileri alalım. iki bin yirmi beşin şöyle transferler için biraz tabii ki şey geçirmemiz gerekiyor. Sonuçlar almamız için zaman geçirmemiz gerekiyor. Şimdi bu sağ bek görüşmesi yaptık. Kabul etmedi. Bir kez daha göndereceğiz teklifi ki sağ bekimiz biraz zayıf kalıyor. yirmi bir milyon euroya sağ bek için biraz fazla gibi ama yetmiş sekiz ve genç bir oyuncu. O yüzden iyi oldu. Bir tane şey lazım işte bize. Kaleci lazım. Bir de kaleci alabilirsek bu takım Süper Lig'de de Avrupa'da da bayağı gider. Antrenman bazı arada yapıyorum böyle. Geçtik hemen şimdi iki bin yirmi beşin direkt sonuna doğru daha iki bin yirmi altıya. Evet, iki bin yirmi altı bir Ocağa geldik. Şimdi sözleşmesi biten ve azalan oyuncularımızı yine sözleşme yapıp onları kadromuzda tutalım. Şimdi kaleci arıyorum bakalım. Bir kaleci takviyesi yapalım. Öncelikle bu sezonu bir bitirelim bakalım. O listemizdeki oyuncuları da bir sonraki sezon tamamlayacağız. Evet, iki bin yirmi altıya geçtik bayağı bir hızlı şekilde. Şimdi Süper Lig ödülü geldi. Ne, nasıl yapmışız? Hadi Galatasaray'la Başakşehir ve ben üçüncü sıradayız. üçüncü sırada bitirmişiz. yetmiş sekiz puanla fena değil. Sonuçta Avrupa Kupalarına katılma hakkı kazandık. O da iyi bir şey. Bakalım şimdi şuradan birinci ligde durumlarımız Hatay Spor, İstanbul çıkmış. Gençler Giresun. Evet, Süper Lig'i birinci bitirdik. Türkiye Kupası'na dördüncü turda elenmişiz. Avrupa'da grup aşamasında kalmışız. Bir sezonu daha bitirdik. iki bin yirmi beş sezonuna adım attık. Ee, katılalım. Para lazım. Belki bu takım iyi olur. Şu an için teknik direktör reytingimiz de iyi. Onu dengeli kullanabilirsek zaten iki bin otuz yılında bırakmayı düşünüyorum. Yani yaklaşık sekiz sezon. Şu an iki bin yirmi yediye doğru ilerliyoruz.
Malatya Arguvan Spor <laughs> yani bir de işte tesadüfen öyle bir döndürürken bastım, o çıktı. Bununla yapıyoruz. Yine söylüyorum, eğer istediğiniz rebuild, istediğiniz takımlar olursa onları alıp yapabiliriz. Yine birkaç transfer hareketliliğimiz var. Kaleci istiyorum. yirmi üç yaşında seksen üçlükmüş. Bayağı pahalı bir kaleci için ama yani gerekli. Anlaştık. Tamam. Şöyle ileri alayım zamanı. Transfer teklifleri var. Onları e, göndermeyeceğim tabii ki. Şimdi şuraya kadar transfer gününün son gününe kadar şey yapalım. otuz dokuz milyon euromuz var. Bir transfer yapıp şeyi tamamlayacağım. Transfer dönemini kapatıp ilk yarının sonuna kadar zamanı ileri alacağım. Şimdi evet, Ocak iki bin yirmi yedi Ocağa kadar ileriye sardık bakalım. Evet, iki bin yirmi yedi Ocağa geldik. Şimdi bir bakalım durumlar ne alemde. Takımımız ve oyuncularımız olsun, ligdeki sıralamamız. Transfer açıldı. dört oyuncuyu kaybetme riski diyor. Hemen onları sözleşme uzatalım. Kerem bir de kabul etmediği için görüşme yaptım ki Kerem'i kaybetmeyelim. Tamam, biraz fazla para verdik, sorun değil. Yok, transfer istekleri var. Yap, vermeyeceğim. Evet, şu an birinci sıradayız. Galatasaray'ın önünde beş puan hem de. kırk altı elli bir. Harika. Güzel. Alt sıralar Adana Demir, Samsun, Sivas. Hadi bakalım. İlk yarıyı güzel kapatmışız. Şimdi transfer yapabilmem için biraz ileri aldım. Ki malum liderliğimizi koruyalım. Biraz daha ileri alayım şöyle. Şimdi kaleci, yeniden kaleciye teklif götürüyorum. Bakalım kaleciyi alabilecek miyiz? Bir şey aldım, stoper aldım. Genç bir stoper. Hedefler, bayağı büyük hedefler var. yetmiş beşlik stoper çok genç, iyi yani. Onu koyalım şöyle şeyimize, takımımıza.
Kadroyu ayarladım. Şimdi ileriye gidelim bakalım. Şubat iki bin yirmi yediden ilerliyoruz bakalım. Şöyle hızlıca sezon sonuna doğru güzel galibiyetler alıyor takım. Bu gidişe şampiyon olabiliriz Süper Lig'de bakalım. <laughs> Malatya Arguvan Spor. <laughs> Evet, iki bin yirmi yedi yirmi altı yirmi yedi sezonunu tamamladık. Bakalım şimdi durumlar. Oyuncularımız bayağı yükselmiş. Kerem, Arda bayağı iyi olmuşlar. Hadi üç puan önde Galatasaray tamamlamış. Şampiyon olamadık maalesef. beş puan öndeydik fakat üç puan geriye düşmüşüz. İkinci olarak bitirdik Süper Lig'i de. Galatasaray Türkiye Kupası'nı almış. Şampiyonluğu da almış. Spor Toto birinci Ligi'ne bakalım. Durumlar ne alemde. Evet, gol krallığına şöyle bir göze gezdirelim. Okafor Galatasaray'da otuz iki gol atmış. Bizde Kerem Aktürkoğlu yirmi iki gol atmış. otuz altı maçta. Yani helal Kerem. Demek ki bizim <laughs> forvetimizde iş yok. Sonra şimdi birkaç transfer daha yapalım. Ve bir sonraki sezona geçelim. yirmi yedi yirmi sekiz sezonuna. Zaten iki sezonumuz kaldı. iki bin otuzda e, bırakmayı düşünüyorum. İkinci bitirdik. Türkiye Kupa'da dördüncü. Avrupa'da grup aşamasında, Avrupa Konferans Ligi'nde ise ön eleme turunda kalmışız. Evet, bir sonraki sezona da geçtik. Şu an teknik direktör reytingimiz de iyi. Ama işte bazen çok e, uçuk veya yapılabilecek, yapılamayacak şeyler, isteklerde bulunuyor heyet, teknik, e, ne diyelim, yönetim. O zaman sıkıntı oluyor. Şimdi transfer sezonunun sonuna gidelim. Bu arada dostluk maçları, hazırlık maçlarında pek iyi performans gösteremedi takımımız. Ligde güzel galibiyetler aldık fakat on bir puanla altıncı sıradayız. Bakalım şöyle. Galatasaray on dört puan. Yani çok büyük bir fark yok zaten. Bir üç puan önde. Şimdi şuradan iki bin yirmi sekiz Ocağı kadar gidelim bakalım. yirmi sekiz yirmi dokuz, yirmi dokuz otuz sezonu. O sezonda bırakacağım zaten arkadaşlar. Bakalım yani sekiz sezon yapacağız. Şimdi Ocak dönemine geldik. Sözleşmesi biten oyuncularımızın sözleşmelerini hemen tamamlayalım. Ee, bazı oyuncular direkt kabul etmezse görüşme yapıp o şekilde ikna ediyoruz. Tamam. Ama biraz reytingimiz düşmüş.
Paramız da kalmamış. Evet, takımımız aslında çok iyi bir takım oluşturduk. Yani Malatya <laughs> Arguvan Spor diye bir takımı alıp Süper Lig'de şampiyonluğa oynayacak dereceye getirdik. Fakat yönetim hala bizden <laughs> memnun değil. Neyse şimdi, şimdi iki bin yirmi sekizin iki bin yirmi iki, yirmi yedi, iki bin yirmi sekiz sezonunun sonuna kadar bir ileriye gidelim. Bakalım. Aha, işte bu. Buyur. Sen adı sana bilinmeyen bir takımı al. Süper Lig'de şampiyonluğu oynatacak hale getir ve sözleşme feshedilsin. Ya neyse, zaten iki sezon sonra bırakacaktım ama erken bırakmak zorunda kaldık. Ne yapalım, bu kadarmış. Aslında kendi takımımızı aldığımız zaman o e, yönetim istekleri ayarı var. Onu düşürebiliyoruz, kolaylaştırabiliyoruz ama e, herhangi bir takım aldığımızda olmuyor. Evet, neyse. Bir e, rebuild denememiz e, oldu arkadaşlar. Tam <laughs> oldu mu olmadı mı açıkçası e, içime sinmedi ama yapacak bir şey yok. Evet, kanalımı beğenip abone olmayı, videomu beğenmeyi, destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla mutlu kalın. Dediğim gibi rebuild istekleriniz olursa takımları yorumlarda yazabilirsiniz. Bu şekilde yapmaya çalışırız. Hoşça kalın.